Şafii mezhebine göre ka- kaç gram altına zekat düşer? Yani farklı görüşler var. yetmiş beşe kadar da indiren var, doksan altıya kadar da çıkaran var. Ekseriyetle seksen gram olarak bu zamanda kabul ediyoruz. Yani yetmiş beş ya da seksen olarak e, kabul edin. Buna denk para, e, seksen gram altına denk gümüş ya da para ya da işte Türk parası veya döviz, her neyse hepsi üst üste konulur. seksen gram altına ya da işte yetmiş beş gram altına denk geliyorsa o şekilde o kişinin zekat vermesi farz olur ve kırkta birini verir. Eğer e, paraysa, ticaret malıysa kırkta bir, ama tabii ki e, hayvan vesaire tarım mahsulleri ise o ayrı. Onun e, hayvandan hayvana fark var. Tarım mahsulünden tarım mahsulüne fark var. Onu ayrıca ele almak icap eder.